Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir Siren Kafa videosuyla karşınızdayım. Evet, bugünkü videomuzda Siren Kafa yolda yürürken başına neler geliyor bunları göreceğiz arkadaşlar. İşte Siren Kafa yürüyor arkadaşlar. Bakalım neler oluyor. Siren Kafa yürürken bir tane arkadaşlar bir tane kayaya denk geliyor. Arkadaşlar kayaya bakın. Kayada ne var ki? Siren Kafa bakıyor şu anda kayaya. Oo. Kayaya bakıyor. Kayaya vuruyor. Kaldırmaya mı çalışıyor? Ne yapıyor bu kayayı? Kayayı elliyor arkadaşlar ama bir şey yapamıyor. Arkadaşlar ne yapıyor? Bu kayayı kaldırmaya çalışıyor. Bakalım kaldırabilecek mi? Arkadaşlar evet, kayayı kaldırmaya çalışıyor. Ayağıyla falan kayayı kaldırmaya çalışıyor. Ve oha, kayanın altından Godzilla çıktı. Kayanın altından uyuyan Godzilla çıktı. Bence sessizce kaçmalı bu. Arkadaşlar Godzilla uyandı. Siren kafaya doğru gidiyor. Godzilla siren kafaya gidiyor. O siren kafaya saldırıyor. Siren kafanın kolunu ısırıyor arkadaşlar. Siren kafanın kolunu ısırıyor. Siren kafa kalktı. Siren kafa kalktı ve Godzilla'yı ellerinin arasına aldı. Bakın Godzilla'yı taşıyor ve attı Godzilla'yı. Godzilla'yı attı. Godzilla tekrar kalktı. Tekrar siren kafa kafa üstü gidiyor Godzilla'ya. Aa, vurdu bir tane. Siren kafa. Oha. Godzilla siren kafanın sirenlerini ısırıyor bakın. Tam ağzını ısırıyor arkadaşlar. İnanamıyorum. Ve siren kafayı öldürdü. Godzilla kazandı. De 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 de. Aha, siren kafa siren çaldı ve öldü. Ne? Siren kafanın arkadaşı televizyon kafa geldi. Oha, ikisi inanılmaz savaşıyor arkadaşlar şu anda. Ne oluyor? Oha, Godzilla bunu da öldürdü. Godzilla bunu da öldürdü. Ne oluyor arkadaşlar? İnanılmaz şeyler oluyor gerçekten. Vallahi ikisi de öldü arkadaşlar. Ne olacak bilmiyorum şimdi. Evet, gerçekten çok kötü bir durum arkadaşlar. Oha. Oha arkadaşlar. Trafik kafa geldi ve oha, trafik kafa hepsinin öcünü aldı. Aferin trafik kafa. En güçlü siren kafalardan bir tanesi olduğunu biliyordum arkadaşlar. Bakın trafik kafa öldürdü onu. Evet arkadaşlar, bir sonraki challenge'ımızda görüşmek üzere. Siren kafa challenge'ımızda şunun ağızlarına bakın arkadaşlar. Tam altında bakın. Bakın göstereyim size arkadaşlar. Biraz daha bakın, tam şeylerin, trafik lambalarının altında ağızları var, sirenleri var. Gördünüz mü arkadaşlar? Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.